Otozomal resesif geçişli trombosit fonksiyon bozuklukları. Hepsinde mukokutanöz kanamalar veya menoraji görülebilir. Kanama zamanı uzamıştır. Tedavide trombosit süspansiyonları ve ideal olarak kemik iliği nakli yapılabilir. Bernard-Soulier. Von Willebrand faktör reseptörü olan glikoprotein 1B9 eksiktir. Adezyon kusuru vardır. Ristosetin testi bozulmuştur. Dev trombositler ve hafif bir trombositopeni görülür. Fibrinojen ve glikoprotein 2B3A etkileşimini uyaran ADP, kollajen ve adrenalinle agregasyon normaldir. Glanzmann. Fibrinojen reseptörü olan glikoprotein 2B3A eksiktir. Agregasyon bozuktur. Ristosetin testi normal, ADP, kollajen ve adrenalinle agregasyon defektiftir. Pıhtı retraksiyonu olmaz. Gri platelet. Alfa granül eksikliğine bağlı agregasyon defekti vardır. Miyelofibrozis ve sekonder splenomegali gelişebilir. Trombositopeni ve periferik yaymada gri-mavi renkte büyük trombositler görülür. Chediak-Higashi. Lizozom ve melanozom kusurundan kaynaklanır. Nötropeniye sekonder piyojenik enfeksiyonlar, okülokutanöz albinizm, periferik nöropati ve agregasyon kusuru görülebilir. Tanı, kemik iliğinde dev inklüzyon cisimcikleri içeren miyeloid öncülleri görülmesiyle konur. Hermansky-Pudlak. Yine okülokutanöz albinizm, nistagmus, agregasyon kusuru ve granülomatöz kolit görülebilir. Elektron mikroskobisinde dens granüller görülmez.